Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Arkadaşlar bugün Red Ball dörtten yedinci kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar dün yedinci bölümde kalmıştık arkadaşlar. Bugün yedinci bölümden devam edeceğiz. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Evet arkadaşlar, şunu böyle yedinci bölüm arkadaşlar kolay. O yüzden ben burayı hızlı geçeceğim. Hızlı oynayacağım yani. Yani gitgide sonlara yaklaşıyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı bitmesine zaten. Evet arkadaşlar, bitiyor. Bir dakika. Eyvah eyvah, bir can gitti. Dört can kaldı. Şimdi birazcık daha buraya dikkatli oynamam lazım. Şu yıldızı alayım. Bu bölüm bitecek. Evet arkadaşlar, bu bölüm bitti. Şimdi sekizinci bölüme geçtik. Evet arkadaşlar. Şurada dikkatli durmamız lazım. Yoksa üç canımız kalır. Heh. Evet arkadaşlar, şu çekişe de vuralım. Biz de şuradan atlayalım. Evet arkadaşlar. Bu bölümün de bitmesine çok çok az kaldı. Birazdan bitecek. Evet arkadaşlar. Şunu, şu arabayı şöyle sürükleyelim. Şunu şöyle itikleyelim. Şuradaki yıldızı alalım şimdi. Tamam. Evet arkadaşlar, bu bölüm de bitti. Şimdi dokuzuncu bölüme geçtik. Şunu şöyle itikleyelim. Bu arada arkadaşlar iki dakika olmuş video. beş dakikada beş dakika sonra bitireceğim. beş dakika çekiyorum videoları. Bir dakika arkadaşlar, şuradan şu şekilde atlasak. Evet. Arkadaşlar buraya çok çok dikkatli olmam lazım. Evet arkadaşlar, burada ben hiç iyi değilim. Burayı kaybedebilirim. Arkadaşlar bu arada bur buraya kaybedersem böyle biterse video. Son bir can arkadaşlar. Ya bugün iki tane video atacağım. Bu çünkü kısa olur. üç dakikada biter, bitebilir. Çok dikkatli oynamam lazım arkadaşlar burayı. Arkadaşlar işte burası da çok dikkatli.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bitti. Ben on birinci bölüm levele gelmiştim. Ama bitti. Canımı şöyle göstereyim. Canımız sıfır. Ben e, on bire kadar oynarım diye düşündüm. Bu arada burayı açmam da çok az kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bugün iki tane video atacağım. Çünkü bu video kısa oldu. üç dakika oldu. O yüzden iki tane video atacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.